Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün P U B G oynayacağız. Yani ee, istediğiniz oyun varsa yorumlara yazıp yazabilirsiniz. Aşağıdan abone olup bir like, bir de bildirim zilini açmayı unutmayın. Zaten abone olmak bedava arkadaşlar. Yani onları aç yaparsanız ben mesela günde bir defa mı video atıyorum. Mesela üç kere atarım, dört kere atarım. Hani böyle beğendiyseniz işte beğenmeyi unutmayın. Mesela e, böyle ünlü bir tane YouTuber olursa ne bileyim böyle şey yaparız. E, istediğiniz oyun varsa mesela Minik Minecraft, sonra Brawl Stars, sonra işte ne bileyim ee, ee, işte modlarla yapabiliriz. Ama beğenip ve yorum yazmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmazsanız iyi olur yani. Şimdi P U B G Mobile'in açılmasını bekliyoruz. Yani arkadaşlar siz iyi misiniz? İyi misiniz? Güzel misiniz? Ben P U B G Mobile açıldıktan sonra devam edelim derken açıldı. Evet, sürüyoruz. Evet arkadaşlar, P U B G Mobile açılıyor. Bakalım kimleri öldürüyoruz, kimleri ölüyoruz. Belki ya da birinci mi olacağız ya da sonuncu mu olacağız? Onu ikinci videoma koyacağım. Bugün bunu yayınlarım. on dakika. Bir de diğerini yayınlarım. Etti on dakika. Etti ikisini de yirmi dakika. İşte. Çünkü şey, şimdi benim hattım olmadığı için on beşten yukarıya şey yapıyor. Telefon numarasını istiyor, bilmem ne onu istiyor. O yüzden yani. Yani o yüzden şey yapamıyorum, hani on beş dakikayı geçemiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi atladık.
Evet arkadaşlar, çok iyi bir yerde doğduk. Oo, bomba varmış. Hemen yanımızda zaten araba var. Ne geldi? Atla ya. Hani istediğiniz bir tane oyun varsa yazabilirsiniz. Arkadaşlar. Daha birisi ölmedi. Dikkat edili, ederiz. Adam çıkarsa zaten öldürüyoruz. Bu oyunu bilenler var mı? Hayır hayır hayır. Alanda mıyız ya? Alandayız. Arkadaşlar silah sesi geldi. Evet. İlk leşimi buradan alabiliriz. Evet, bir tane daha geldi. Nerede o? Göremedim ama. Aynı silahtan bir tane daha mı çıktı? Rakibimi göremedim. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada bir şey var mı? Çanta var mı? Benzinlik severiz. Yani benzinlikleri almayı unutmayın kesinlikle. Nedenini söyleyeyim. Arabanın benzini yok mesela.
Ela bir çıkamadık. Yolda kaldınız ama benzinlik olunca çantada. O tekli, teklimiz yok, tekli değilmiş. Şunu alak da belki lazım olur. Araba varmış şuralarda da. Evet arkadaşlar, üç numara vuruluyor. Vuruluyor ama üç numara nerede? üç numaraya, üç numara burada. Şurada. İnşallah ölmez derken öldü arkadaşlar. Al alan daralıyor mu? Bir dakikası var. Alandayız ama. Arkadaşlar üç numaraya bakabilir misiniz? Ta nerede ölmüş? Tam olarak buraya ölmüş. Yani yetmiş altı kişi kalmış. Adam yok ya. Adam yok. Bir şey yokmuş. Oo, bu kaç? dört x. O motor. Bunu yayınladım.
Yukarı. Çık. O zamanında atladık. Çık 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 çık. Eğer ki çıkmıyoruz. Evet, çıktık. Çık çık çık. Arkadaşlar adamlar yok ya. Ferrari mi diyecektik de Ferrari olur mu hiç? Oo. Evet arkadaşlar, ikinci leşimizi de aldık. Üçüncüyü de alabilir miyiz? Fark edemedim ama. Evet, yok fark ettim. Basmamız gerek. Üç leş oldu. Adam çıkmıyor dedik. İki tane adam çıktı. Güzel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Görüşürüz.